Evet, Instagram'dan bana bazı sorular sormanızı istemiştim. Bir kaynaşma etkinliği olsun, beni daha yakından tanıyın diye. Soru soran herkese çok teşekkür ederim. Aralarından en çok sorulan soruları ve böyle en fayda verebileceğim, size kendimi anlatabileceğim soruları seçtim. O yüzden herkesin sorusuna yer veremedim. Videoda çok da uzun olup sizi baymamak için. Evet, şimdi sorularımıza geçebiliriz. Evet, ilk sorumuza başlıyoruz. Tam bölümünüz nedir? Ben Sabancı Üniversitesi Moleküler Biyoloji Genetik Biyomühendislik mezunuyum. Neden genetik, nasıl karar verdiniz? Aslında ben uzaya da çok meraklıyım, şu an masamdan da görebileceğiniz üzere. Ama bulunduğum yerde çok bunu okuyabileceğim ve gerçekten hani böyle NASA'da çalışma hayalleri olan bir çocuktum. Böyle bir imkan olmayacağı için dedim ben evrenin sırlarını keşfedeceğime birazcık da en dibine gireyim. Varoluşu keşfedeyim, biyolojiyi keşfedeyim, hücrelerin içini keşfedeyim dedim. İlk bu fikri benim aklıma sokan kişi benim bir biyoloji hocam vardı. 10. sınıfta olması lazım. Dedi ki senin bu işe çok yeteneğin var. Bak moleküler biyoloji diye bir bölüm var. Sen mutlaka bu bölümü oku. Ben de tamam, ben bir araştırayım, bakayım hani bana uygun mudur vesaire. Ailecek araştırdık tabii o dönemlerde, sağ olsun ailem de çok yanımda oldu. <laughs> Ama babamın kulağını çınlatayım, demişti ki kızım hani çok gelişen bir şey değil, bunu okumasan da olur bence falan diye. Ama ben yine de ısrar ettim. Yok dedim, ben kesinlikle bunu istiyorum. Araştırdım, kesinlikle buna karar verdim. Ben bunu okuyacağım. Tamam dediler o zaman. Yani o biyoloji hocamın gerçekten katkısı çok var. Bir de her zaman biyoloji olan merakım çok fazlaydı. Onun da beni yönlendirmesiyle bu bölümde kendimi buldum diyebilirim. Evet, sıradaki soruyla devam ediyorum. Hiç düşük not aldınız mı? Nasıl bir öğrenciydiniz? Burada sorulması gereken asıl soru, hiç yüksek not <laughs> aldınız mı? Ya ben her zaman yeteri kadar not alan bir öğrenciydim. Çünkü üniversitede çok fazla sosyal hayatım vardı. Bir yandan bölümü okurken 3-4 sene radyo yayıncılığı yaptım, organizasyon yaptım, festivallerde çalıştım, işte PR etkinliklerinde çalıştım, genel olarak boyama etkinliklerinde, afiş etkinliklerinde, tasarımlarda çalıştım. Bir yandan da bölümü okuyordum. Hani derslerimi çok aksattığım da oldu. Burada asla beni örnek almayın. Ama genellikle, yani çoğunlukla böyle yüzde olarak vurursam zaten %70 hep düşük not alırdım ya da geçmeye yeterli not alırdım. Tabii yüksek notlarım da oldu. Bir kere <laughs> bir dersten 96 almıştım. Onu hala unutmuyorum. Çok mutlu olmuştum. Üniversitede 96 almak çünkü gerçekten zor bir durum.
Ama onun dışında yani benim GPA'mi duysanız şaşırırsınız herhalde. Ben öyle inanılmaz örnek bir öğrenci vesaire değildim. Geçmek için, yani mezun olmak için 2.00 GPA gerekiyordu. Ben 2.01 ile mezun oldum. Eğer akademide kalmayı düşünmüyorsanız zaten GPA'ye çok fazla gerek yok. Hiç kimse de size girişte bunu sormuyor. Bir işe başvurduğunuzda, bir görüşmeye gittiğinizde neden GPA'in böyle vesaire. Bana dediler, hani ben bir senede geç mezun oldum. GPA'm de o kadar düşüktü, hani tam sınırda. Bana sordukları şey şu oldu. Bu kadar zor bir bölümü okuyup aynı zamanda bu kadar sosyal olmayı nasıl başardın? Hani geri kalan hiçbir şey önemli değildi onlar için. Ve işi de almıştım bu arada o dönemde. O yüzden buradan yeni başlayanlara tavsiyem, mutlaka ve mutlaka derse kafanızı gömüp, tabii derse kafanızı gömün ama sadece derse kafanızı gömmeyin. Mutlaka sosyal hayatınıza zaman ayırın. Üniversite gerçekten hayatınızın en eğlenceli yılları olacak. İnşallah bu Covid belasını da atlattığımızda daha da keyifli hale gelecek sizin için. Herkese başarılar diliyorum şu an üniversiteye başlayan arkadaşlarımıza. Lisenizden bahseder misiniz? Fen Lisesi'nde mi okudunuz? Ben Eyüboğlu mezunuyum. Fen Lisesi kısmında okumadım. Normal kolej kısmında okudum. Fen Matematik bölümünde. Hatta Instagram'da olan arkadaşlar bilirler, bir hikaye anlatmıştım. Benim orada bir hocam vardı. Bana demişti ki sen neden fen matematik seçtin? Senden asla fenci olmaz. <laughs> Gerçekten beni çok üzen bir şey. Üstünden yıllar, yani 10 küsür seneden fazla geçti. Hala o an şöyle gözümün önünde yaşanıyor. O yüzden öğrencilere bir şey daha söylemek istiyorum. Hayatta hiçbir şekilde ne öğretmeninizin ne ailenizin sizi şekillendirmesine izin vermeyin. Bunu her zaman söylüyorum. Kalbinizden ne geçiyorsa, nerede olmak istiyorsanız, ne yapmak istiyorsanız onu yapın ve onun için çabalayın. Kimse sizi eğip bükmesin. Ben orada o hocamı dinleseydim, çünkü yaşım çok küçüktü. Ya düşündüm dedim, yani hoca da çok ilah gibi bir şeydi o dönemde. Gerçekten hepimiz için çok önemli, düşünceleri çok önemli. Ama dinlemedim ve kendi bildiğim şekilde devam ettim. İyi ki de diyorum devam etmedim. Eminim çok iyi eğitimciler de var ama çok gerçekten egolu ve sadece kendi düşüncelerine önem veren eğitimcilere de denk geldim. O yüzden tenzih ediyorum hani iyi eğitimcileri. Ama tabii ki de kötü eğitimciler de var ve bunlara da denk geleceksiniz. Gerek lisede gerek üniversitede. O yüzden lütfen hiçbir düşüncenin, negatif düşüncenin sizi etkilemesine izin vermeyin. Evet, sıradaki soru en çok sorulan sorulardan biri. İşiniz nedir? O kadar çok çılgınca sorulmuş ki işiniz nedir? Sosyal medya dışında işiniz var mı? İşiniz hiç mi? Ben Rus ajanı gibi herhalde <laughs> işimi saklamışım. Bu kadar sakladığımın hiç farkında değildim. Hemen anlatayım iş geçmişimi. Mezun olduktan sonra büyük bir sağlık grubunun genetik laboratuvarında, klinik laboratuvarında çalışmaya başladım. Bir süre orada çalıştım ama istediğim bir pozisyon değildi. Orada gerçekten çok tecrübe kazandım. Kazandıktan sonra da kendim istifa ettim zaten.
Ondan sonra epigenetik, nutrigenetik eğitimine başladım. Yani benim aslında asıl istediğim genetik danışmanlık, nutrigenetik, epigenetik danışmanlık. Onun üstüne bir eğitime başladım. Bu eğitimi alırken aynı zamanda şimdi klinik vaka görme, hani hastalarla birebir temasa geçme aşamasına kadar geldim. İnşallah ilerleyen aylarda da kendim bir danışmanlık işine gireceğim. Zaten ben sizi her şekilde bilgilendiriyorum. Şu an böyle full time çalıştığım, sabah 8 akşam 5 olan bir durumdan daha çok ara ara iletişimde olduğum bir durum. O yüzden çok fazla belki de sosyal medyaya ayıracak vakit buluyorum ama aslında bayağı akşamları 3'e 4'e kadar oturduğum zamanlarda oluyor bir şeyleri çalışmak için. Çünkü ben makale de okuyorum her gün. O yüzden belki de zaman yönetimiyle alakalıdır. Zamanını da iyi yönetebiliyorum. Çünkü çalışırken de çok fazla aktiftim. Sabah 8, akşam 6 çalışırken de ben Instagram'a çok vakit ayırıyordum. Zaman yönetimimle ilgili bir şey olabilir o. Hani öyle düşündüyseniz. İşim yani şu an yavaş adımlarla bir danışmanlığa doğru gitmek. Sevgiliniz ya da eşiniz var mı? Arkadaşlar benim sevgilim var, 2 tane hem de. Hatta zaman zaman, bu arada birbirlerinden haberleri var. Zaman zaman benim için kavga ediyorlar. Çoğu zaman birbirlerini ısırıyorlar ya da tırmıklıyorlar. Ben hemen videosunu ekliyorum araya edit olarak. <laughs> Evet, sıradaki soru benim ciddiyetimle alakalı. Çok ciddi bir duruşunuz var. Sadece sosyal medyada mı böylesiniz yoksa özel hayatınızda da böyle misiniz? Arkadaşlar meslek grubu gereği sosyal medyada çizdiğim duruşun böyle olması gerekiyor. Yani bu arada çok çok da katı ve ciddi olduğumu düşünmüyorum açıkçası. Yani benimle mesajlaşan arkadaşlar var. Hani gayet samimi olduğumu düşünüyorum ama tabii ki de özel hayatımda arkadaşlarımla beraber çok çok daha samimiyim. Hatta işte arkadaşlarım beni hep çok komik vesaire olarak tanımlar. Hiçbir zaman böyle ciddi, ortamı bozan sıkıcı insan değilim. Merak etmeyin. Evet, diğer sorumuza geldik. Ne tarz film, kitap, müzik seversiniz? Bunlar aslında ayrı ayrı sorulmuştu. Ben tek bir soruda birleştirdim tabii bunu. Ne tarz film severim? Fantastik, bilim kurgu, dizide de aynı şekilde ama komedide tabii arada izliyorum. Kitap, korku romanlarını çok seviyorum. Filmini asla izleyemiyorum. İzlesem 5 gün uyuyamam ama kitabını çok güzel okuyabiliyorum. Çok da hoşuma gidiyor ve yine bilim kurgu, fantastik çok seviyorum. Müzikle ilgili ne bir bilgim, ne bir ilgim, ne müzik kulağım, hiçbir şeyim yok. Benim gerçekten kulağıma ne hoş geliyorsa onu dinliyorum. O yüzden ne klasik dinlediğim bir şey var, işte ben bu tarzı. Klasik müzik de dinlerim, rock da dinlerim, metal de dinlerim. Melodisi güzelse, bana hoş geliyorsa her şeyi dinlerim açıkçası. Özel hesabınıza istek atınca neden kabul etmiyorsunuz? Orası benim özel arkadaşlarımla ve ailemle olan alanım. Hani orada paylaştığım storyler tamamen alakasız ve özel hayatımı ilgilendiriyor. O yüzden özel hayatımın içinde yer almayan kimseyi kabul etmiyorum. Lütfen yanlış anlamayın yani orada niye kabul etmiyorsun diye.
Evet, sıradaki sorumuz maaş beklentisine sizce ne yazılmalı? Valla bunu bana 2-3 sene önce sorsanız en düşüğü yazın size alsınlar derdim. Şu an söylüyorum, asla kimsenin emeğinizi, bilginizi ve sizi sömürmesine izin vermeyin. En istediğiniz, sizin ihtiyaçlarınızı karşılayacak neyse onu yazın. Çünkü öbür türlü girdiğiniz zaman da sadece eziyet çekersiniz. Yazdığınız şeyde bu sefer ben niye düşük yazmıştım, niye beklentimi düşük tuttum? Beklentinizi büyük tutun, kocaman kocaman şeyler sizi bulsun. Evet, videomuzun sonuna geldik. Hepinize sorduğunuz sorular için çok teşekkür ederim. Umarım güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Beğendiyseniz videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım mutlaka. Her yorumunuzu cevaplamaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan teşekkür ederim her şey için.